Gece ansızın uykunuz kaçtığında gözünüze takılan şu enteresan varlıkları siz de gördünüz mü? Büyük ihtimalle gördünüz. Eğer ki bu videoyu gece izliyorsanız şu karanlık tarafa baktığınızda ne olduğu belirsiz yüzler oluşmuş olabilir. Pekala, bu videoda sizi korkutmak gibi bir amacım yok. O yüzden ışıkları yakalım.
You are my sunshine, my only.
Meme kültürü olarak biraz geriden geliyor olabilirim.
Teurzein kardeş, neden video atmıyorsun?
S- Sayın YouTube, bundan yaklaşık olarak tam bir ay önce. Merhaba, yaklaşık olarak on beş gün boyunca internetiniz yok. Nasıl yok? Baya yok. Neden? Sizin mahallenin kabloları patlamış. Oğlum gerçekten bir ay boyunca internet gelmedi ve bir ay dopamin detoksu yapmak zorunda kaldım. Ama sosyal medyadan uzak kaldığım vakit aslında... İşte durumlar böyle.
Bahane kabul edildi.
Hadi biz kaldığımız yerden devam edelim. Karanlıktaki belirsiz yüzler, bulutların şekilleri, konuşan hayvanlar ve daha anlam veremediğimiz alakasız bir şekilde mantıklı yüzler oluşturan cisimler. Bu videomuzda hepimizin en az bir kere yaşadığı, günlük rutin bir şekilde ilerleyen hayatında zihnimizin bir anda gerçekliği fark ettiğinde deneyimleyebileceğimiz ve oldukça büyüleyici o küçük illüzyon numaralarından biri olan Pareidolia'nın ne olduğuna ve neden olduğuna değineceğiz. Evet, bu olaya Pareidolia deniliyor. Bunu birazcık daha açarsak, beynimizin rastgele şekilleri, desenleri veya sesleri tanıdık bir şeye benzetme eğilimi. Örneklerine birazdan bol bol bakacağız. Ve evet, bu illüzyon sadece görsel olarak değil, işitsel olarak da duymak istediğimizi bize duyurtuyor. Bu tarzda videolar karşınıza illaki çıkmıştır. Peki nasıl? Neden bilincimiz sesleri duyduğumuz bir sese veya cisimleri gördüğümüz bir cisime benzetiyor? Carl Sagan ve Julian Huxley gibi bilim insanlarının evrimsel süreçte insanların kendine benzeyen diğer varlıkları tanımlaması için evrimleştiğini öne sürmüşler. Araştırmaların haklılık payı bulunduğu ve önceki yaşamlarımızda bu özelliğin insanın hayatta kalmasına katkı sağlamış olabileceği düşünülüyor.
Hüseyin mi lan o?
Ya da sadece bir tesadüf. Dünyada insanların yaşadığı herhangi bir bölgede insanların görebileceği şekilde akıl almaz sayıda olasılıklar. Bu fotoğraftaki şelale sayısız şelaleden sadece bir tanesi ve tam bu açıdan çekilen şelale fotoğrafı bir gelinlik tasviri oluşturuyor. Eğer ki şelalenin aktığı suyun yolu taşlar ile belirlenmeseydi ya da taşların yerleri farklı olsaydı, hadi biraz daha uçalım. Eğer ki şelaleler olmasaydı böyle bir görüntü oluşması da mümkün olmayacaktı. Eğer ki gelinlik diye bir şey olmasaydı yine aynı şey. Tesadüf konusu oldukça kapsamlı bir konu olduğu için onu içerik defterime yazdım bile.
Vermidon. Amına koyayım, nerede yazıyor vermidon?
Sonrasında bu konu hakkında daha detaylı bir şekilde görüşürüz. Hadi biz biraz daha Pareidolia'nın bilimselliği hakkında konuşalım.
Eğer de bu görüntüleri biz değil bir kuş, köpek baksaydı yine aynı çıkarımları yapabilir miydi? Yoksa bu tür çıkarımlar sadece insana özgü mü gelişti? Bizler cisimlerin ne olduğuna ve ne olabileceğini bilen canlılarız. O yüzden benzetmelerimiz diğer canlı türlerinden çok daha fazla. Hal böyle olunca insanlar her seferinde insanlara maruz kalıyor. Ve cisimlerin genel hatlarında insan yüzüne benzer şekiller görecek şekilde bakıyoruz. Evrimsel olarak baktığımızda insan yüzleri bu kadar birbirine benzemesine rağmen ayırt edebiliyoruz. Bunun sebebi ise bu denli dikkatli bakmamızda. Bu yüzden karanlıkta oluşan bu yüzler aslında bir tür savunma mekanizması gibi. İnsan beyni bir varsayım oluşturuyor. Hadi bir örnek ile bu konuyu ele alalım. Geceleyin görmenizin kısıtlı olduğu bir köy yolunda tek başınasınız. Ve ne hikmetse eve gittiğiniz yolda yanınızdaki çalıda bir tıkırtı duydunuz. Bu anda insanın düşünme biçimini iki türden ele alalım. İlki, çalının hareket etmesiyle orada bir kurt olduğunu düşünüyor ve ona göre hareket ediyor. Eve daha hızlı gidip daha temkinli bir şekilde ilerliyor. Ve çalıya her baktığında gözü kurdu arıyor. Diğer düşünme biçimine baktığımızda ise buradaki çalı hareketinin sadece bir rüzgar olduğunu ya da tesadüf eseri ekstra dikkat ettiğini düşünmesi. Bu durumda hangi insan türünün hayatta kalma ihtimali daha yüksek? Haliyle ilk olan. Çünkü eğer orada olan şey bir kurt değilse sadece korkunuzla kalıp işleri birazcık abarttığınız için arkadaşlarınıza bir sohbet konusu hediye edersiniz. Ama eğer gerçekten o çalıda bir kurt var ise hayatta kalma şansınızı arttıracaksınız. Eğer o şey gerçekten kurt ve siz kurt olmadığını düşünüp ona göre hareket ettiyseniz büyük ihtimalle öldünüz. Bu yüzden insanların bu denli benzetmeler yapması çok doğal. Başka bir şekilde insanların kendi kabilelerindeki yüzleri tanıması ve diğer kabilelerden ayırt edebilmesi çok önemliydi. Ki her kabile kendi neslini devam ettirmek istiyordu.
Sen kimsin amına koyayım?
Kimse arada bir karşı kabileden gelen bir istihbaratçı olsun istemez. Bu sebeplerden beyinlerimiz özellikle de yüze benzeyen şekilleri tanımak için fazlasıyla duyarlı şekilde gelişti. Aslında insan yüzü olmayan ama sadece onun genel hatlarını taşıyan cisimlerde insan yüzüne benzetmeye başladık. Aynı emojiler gibi. Bu cisim baştan beri burada ve siz haliyle bunu bir insan yüzü olarak düşünüyorsunuz. Ancak nelerden oluştuğuna dikkat ettiğinizde insan yüzüne pek benzemediğini fark edebilirsiniz. Hiçbir insanın yüzü bu denli kusursuz bir çember değil. Ayrıyetten bu çizimde bir burun bile yok. Gerçi çoğu animede bir burun yok. Hadi şimdi size gösterdiğim resimlerde insan yüzünü görmeyin. Zor değil mi? Büyük ihtimalle başaramadınız. Ne kadar direnirseniz direnin, beyin bu fotoğrafı bir insan yüzü olarak görmeye zorluyor. Kimi zaman bu tip şekiller bir anda veya loş ışıklı ortamlarda gören insanlar orada bir insanın olduğunu sanıp bir kedi misali tüylerini diken diken yapabiliyor. Ya da insan hayal gücünü çalıştırıp bulutlara baktığında ilginç hikayeler ve benzetmeler uyduruyor. Bunların da sebepleri tam olarak anlattığım gibi görsel birer yanılsama.
Çünkü ne şelalenin akışı ne de bu şekle giren bulutlar hepsi sadece bizlerin tanıdığı bir şekle benzediği için o şekle giriyorlar. Bizler binlerce olasılıklı şekiller arasından sadece bildiklerimize benzeyenleri cımbızla alıyoruz. Başka bir yaşam formu olsaydı eğer bizim için anlamsız gözüken bir bulutu onlar kendileri için anlamlı olan bir cisme benzetebilirlerdi. Gerçi bu bizim için aynı bir buluta benziyor. Gördüklerimiz aslında görmek istediklerimiz ve biz gerçeği bilmeyi değil kandırılmayı istiyoruz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.